Nasıl ama dediğim kadar varmış değil mi? Çok güzel değil mi?
Yavaş boğulacaksın.
Hı. Olsun, boğulursam boğulayım. Yani sonuçta senin yanında boğulmuş olacağım değil mi? Hiç sıkıntı yok.
Oo.
Yani neden bu kadar şaşırıyorsun ki? Baksana kendine. Senin yanında zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum bile.
Ben de.
Üşüdün mü?
Biraz. Ama sorun değil.
Bu sorun değil lafı çok önemli bir laf, farkında mısın? Yani sonuçta daha sıcak lüks bir yere gidebilirdik. Yani orada hiç üşümezdin. Ne bileyim kalkıp gitmeyi düşünmezdin bile ama burada böyle bir yerde soğukta benimle birlikte üşümeyi, yani şu rahatsız taburede oturmayı sorun etmiyorsun. İnsanların gerçekten ne hissettiği böyle dertli sıkıntılı zamanlarda belli olur derler.
Belli oldu mu peki?
Yani içimizde ısıtan bir şey var. Orası kesin.
Ee, şey... Ha ben Elif'i arayacaktım.
Ha bu arada artık Elif'i merak etmene gerek kalmayacak.
Ne demek o, anlamadım.
Çünkü Fırat her şeyi halletti. Dila yakında yurt dışına gidiyor.
Ne? Yani?
Yani Dila mahkemeden vazgeçtiğine dair bir belge imzalayacak. Fırat da onun yurt dışına gitmesini sağlayacak. Herkes için mutlu son.
Alper sen ciddi misin?
<laughs> Evet.
Fırat Bey'e bak ya. Sonunda bir çözüm yolu bulmuş.
Aşk olsun ya. Yani ben de o kadar ayarlamalar yaptım. Yani sonuç olarak bir aferini hak ediyorumdur.
Aferin.
Ne öyle kuru kuru aferin iş. Yani bir öpücük, tebrik falan bir şey yok mu?
Oldu mu?
Yani olmadı ama idare edeceğiz artık, ne yapalım.
Benim bunu e, şey Elif'e söylemem lazım bu arada.
Hı hı. Dur dur. Yani Dila kabul etti mi bilmiyoruz Fulya. Fırat'tan bir haber gelsin. Ondan sonra tamam.
Nasıl ya? E, iyi de sen öyle bir konuştun ki. Ya Dila ya kabul etmezse?
Tamam canım. Merak etme.
Ha, çaylarımız da geldi. Hadi bakalım. İki lafın belini kıralım.
Ay eline sağlık Gülümser, bu çok iyi oldu şimdi vallahi. Oh. Oh vallahi değdi. Aa aşağıya bir araba geldi. Aa Fulya değil mi o? Yanında da bir delikanlı var.
Kim?
Aa, dur gözlüğümü takayım. Aa, oğlan da çok yakışıklıymış kız.
Ee, bunu bir daha ne zaman tekrarlıyoruz?
Çok yakında. Ama sınavı geçtiğime göre herhalde daha sıcak bir yere gidebiliriz, değil mi?
Tabii, tabii yani nasıl istersen. O zaman
Ee, ya. <laughs>
hiç <laughs> anlaşamadık da.
Aa, aa öpüşecekler galiba. Kız bir dur sus tövbe ya.
Ay, pardon. Elif arıyor.
Ee, aç sen aç. Hiç bekletmeyelim.
Ben şimdi söylemeden nasıl duracağım ya?
Aramızda kalsın.
Elif?
Alo Fulya. Ne oldu da inanamayacaksın. Dila yurt dışına çıkıyormuş. Gelmeyecekmiş mahkeme.
Elif biliyorum. Az önce Alper söyledi. Ama yani emin olamadığımız için sana söylemek istemedik. <laughs> Ya Elif çok sevindim.
Bir de bana sor, yerimde duramıyorum.
Dur dur sakin ol. Ee, şimdi git güneşe sarıl. Bu gece güzelce bir uyku çek.
Öyle yapacağım. Of neyse, e, Alper'e selam söyle.
Onda çok selam var canım. İyi geceler. Ya! Aa, şey o zaman
Ee, <clears throat>
iyi geceler.
ee, iyi geceler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Siz ne zamandır oradasınız?
Yeteri kadar canım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.